Şimdi ekonomi raydan çıkınca tabii ki en çok etkilenenler sabit gelirler. Yani asgari ücretle çalışanlar, maaşlı çalışanlar ve emekliler. Şimdi asgari ücrete zam yapmakla ekonomi düzelmeyecek. Onu garanti edebilirim. O kadar basit olsaydı, insanların alım gücü asgari ücret zammıyla artsaydı dünyada fakirlik kalmazdı. Maduro da Venezuela'da 2018'de 6 defa, bir sene içinde 6 defa asgari ücreti arttırdı. O senenin sonunda enflasyonu 3 haneden 4 haneye, 3000'lere kadar çıktı. Yani ekonominin dengeleri var. Siz yıllar boyu hata yapıp da yani ekonomi bilimine kafa tutarcasına ülke yönetirseniz bunun bir faturası olacaktı. Bunun bedelini zaten 2023 öncesi ödeyen millet gitti 2023'te aynı kafayı, zihniyeti bir daha ülke yönetimine seçti. Şimdi vıdı vıdı ah vah ne olacak halimiz? Yani 2023 öncesi şu cümleyi kurduğumu çok iyi hatırlıyorum. Ya doktoru değiştireceksiniz ya ilacı. Ama ikisini de değiştirmedi Türk milleti ve ekonomideki durum hala belli işte. Ya gıda enflasyonunda dünya birincisi, ikincisi, üçüncüsü olmak ne demek? Böyle bir ülkede, böyle bir coğrafyada uğraşsanız dünya üçüncüsü olamazsınız gıda enflasyonunda. Veya genel enflasyonda dünya beşincisi. Dünyada 188 ülkenin enflasyonu bizimkinden daha düşük. Afrika'da 56 bağımsız ülke var. 55'inde Afrika ülkelerinden bahsediyorum. Yani kabile devletlerinde bile enflasyon Türkiye'ninden daha düşük. Avrupa Birliği keza öyle. Onun için ben Türkiye'de ekonomik krizden olduğunu zannetmiyorum. Rejim krizinin, tek adam rejimi krizinin ekonomiye yansımasından bahsediyorum. Öyle olduğuna inanıyorum.